Değil mi? Ya işte mecbur da bilecek de adam bilmeden olur mu? Olmaz. Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Eray kardeşim Sakarya'dan takipçimdi, Instagram'da takipçimdi. Bu arabayı dün zaten Emre kardeşimden satın almıştım. Yarın ilanda dedim ama Sakarya'dan direkt Eray geldi, ilanı attırtmadı. Direkt babasıyla beraber arabaya talibim dedi. İşlemlerin hepsini yaptım. Ortama bir 40-45 dakika sürdü. Aracı sana ve babana, ailenize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
2014 model Astra ilanı atmadan Eray'a ve babasına hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Sakarya'ya hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ne demek istiyorsun Eray? Bir şey demek ister misin?
Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Önce Instagram'da çok araştırıyordum. Araba al sat işte bilmem Google'dan oraya buraya çok bakıyordum. Hiç güvenemiyordum yani. Çok var şeyde Türkiye'de dolandırıcılar. Geldiğinden beri Allah razı olsun. Sabahtan beri ilgileniyorlar. Sabahtan beri koşturuyorlar bizim için. Noterdir o bu. Her şeyi koşturuyorlar. Elimizi hiçbir şey yapmadık yani. <laughs> Her şey için çok sağ ol. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Allah kaza bela vermesin.
Size de her şey sağ olun.
Baban da 10 numara, vallahi sen de 10 numara şeker gibi insanlarsın. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Doğru, sağ olasın. Her şeyi tavsiye ederim yani.
Evet. Herkese tavsiye ediyor bu arada Eray. Sakarya'ya da kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin.